İsmail Ammar, Keloğlan'ın yanına mı geldin sen? Aa, ne yapıyorsun? İneğin üstüne mi oturdun? Hadi, hadi otur bakalım. Çık anneciğim. Çıktın mı? <laughs> Ne kadar güzelmiş bu.
Binebilirim.
Evet, sen güçlüsün, inebilirsin.
Hadi bak gel.
Hadi gel bakalım. Nereye git? İsmail Ammar bak, tırtıla bak. İsmail Ammar. <laughs> İsmail Ammar koşuyor, sürekli koşuyor. İsmail Ammar buraya gelir misin?
Büyük kaydırağa gideceğim. Verecek misin?
İsmail Ammar yakalayamıyorum ben. <laughs> Aa bak burada tırtıl var. İsmail Ammar. Aa bu köpek. Aa, binmek ister misin salıncağa? Hadi gel.
Hayır.
Neden? Dikkat et. <laughs> Dikkat et anneciğim.
Hadi gel ben seni bindireyim onu.
Bak şu köpeğin kemiğine bak. Ne güzelmiş İsmail Ammar bu.
Kemik bu. Hadi binecek misin?
Evet, bu çok güzel.
Gel. Hızlı sallayacağım seni.
Sallayacağım.
Evet, baban seni çok hızlı sallayacak.
Otur bakalım.
Babacığım sen otur.
Çok güzel bir park bulduk biz çocuklar.
Sen şimdi otur. Arkaya yaslan. Elini çek, elini.
Hadi bakalım.
Ay.
Ha, heyecanlı mısın?
Çok eğlenceli. Heyecanlıyım.
Hadi bakalım. Baban şimdi hemen seni sallasın.
Ben sallayayım.
Hadi 1, 2, 3.
Ay. 3.
Hoppa.
Bu kadar.
Oo, kaldır ayaklarını. Kaldır, kaldır, kaldır. Kaldır ayaklarını anneciğim. Ayaklarını kaldır yukarıya. Evet bak öyle. Aferin sana.
Evet, sallanabiliyorum.
Evet, sen sallanabiliyorsun. Bak çok güzel çocuklar burası. İsmail Ammar hem salıncak hem de kaydırak olan köpeğe bindi. Bak.
Ay.
Bu çok güzelmiş İsmail Ammar.
Babacığım bir daha sal.
Sallayayım mı bir daha?
İsmail Ammar sürekli sallanmak istiyor. Bakın.
Yaslan, arkaya yaslan.
Çok güzel bu. Orada da koskocaman bir tane dinozor var. Oraya da gideceğiz şimdi biz. Bakın çok güzel burası. İsmail Ammar burayı görmedi. Şimdi İsmail Ammar'la beraber buraya da geleceğiz biz çocuklar. Bakın. Çok güzel, çok eğlenceli burası. Bakalım İsmail Ammar hala salıncakta sallanıyor mu? İsmail Ammar, çok güzel bir yer buldum. Oraya da gidelim mi?
Haydi biraz sallan.
Sallanacak mısın? İyi, hadi sallan bakalım.
Babacığım sallan, babacığım sallan.
Tamam, babacın seni çok hızlı sallasın, olur mu?
Babacığım hadi biraz daha sal.
Tamam oğlum. Çocuklar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.